Herkese selam arkadaşlar. Ben Selam. Bugün yine ETS2'deyiz. Bugün yine görmüş olduğunuz gibi Mercedes AXSOR modumuz var. Aracımız bu şekilde. Musa kardeşimiz ait bir şey. Mod. Şöyle Türkiye haritasındayız. Samsun Ordu arası bir güzergahımız var. Bir yükümüz var. Onu teslim edeceğiz. Hem de modumuzu tanıtmış olacağız. Şöyle yola bir çıkalım. Navigasyonumuzu şöyle açalım. Hoppa. Aç abicim kapıyı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorumlarınızı iyi veya kötü bir şekilde bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Oba. Abicim önceden indirsene ya. Birkaç gündür ETS videosu gelmiyor arkadaşlar. İnternetimle alakalı bazı sorunlar yaşadım. Ondan dolayı atamadım. Evet. Trabzon dönelim mi abi? Mod güzel bir mod arkadaşlar. Şu an ama biraz galiba eksikler var herhalde. Gördüğüm kadarıyla gelişecek.
Kornası var mı abi? Evet. Evet. Bayılıyorum işte. En sevdiğim kornalardan birisi bu ya. Vallahi modu yapanların eline sağlık ya. Güzel yapmışlar. Sanki bu aralar fazla mod düşmez oldu ya. Normalde <clears throat> 1.40'dayız zaten arkadaşlar. Oyun 1.40. Aracın indirme linkini açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Oradan indirip oynamak isteyenler oynayabilir. Türkiye haritasındayız. <clears throat> Hoppa. Bu yapay zekalar da bazen çok saçmalıyor ya. Biz yokken normalde hızlı giderler. Bakın bu şekilde. Evet, buradan kantara girmemiz gerekiyor galiba. 33 tonumuz varmış. Şu an şanzıman seçeneği yok arkadaşlar. Sadece 12 vites var şanzıman seçeneğinde.
Güzel Türkiye'm. Aslında şeyimiz olsa modla oynuyoruz ama gerçekte bunu modla oynayabilsek, yani multiplayer oynayabilsek bu Türkiye haritalarını güzel olacak ama bu bizim SCS'den bekliyoruz. Ufak tefek böyle 15-20 kişilik bir serverler galiba öyle bir çalışmaları var bildiğim kadarıyla. Evet. Radar var. Tamam. Yani zaten herhalde 3 tane normal orijinalde 3 tane şehir var Türkiye'de İstanbul, Edirne, Tekirdağ. İhtimal devamı gelmeyecek. SCS yapmayacak. Ama Promod galiba yapacak gibi bu duruma göre zamanla. Bence güzel olur. Yani biraz da Türkiye'mizi keşfedelim ya. Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza. Yollar bayağı güzel yapılmış ya. Böyle şeyleri artık bayağı düzenlenmiş. 1.39'a göre bu yollar güzel. Şu an zaten tam bütün şehirler eklenmedi bildiğim kadarıyla şeyde. Yeni Türkiye haritasında 1.40'da. Ama artık yollar biraz daha güzel olmuş. 1.40'la beraber. Işıklandırmalarla güzel olmuş. Yapanların eline sağlık. Zaten oyuncu bir iş yapıyor. Bildiğim kadar mı acaba? Tam emin değilim de. Ama araç hoşuma gitti. Evet, yatma. Yatma abicim, yatma. Sonra patron ne diyeceğiz biz?
Ordu'ya geldik daha. Ordulular. Ordulu arkadaşlar. Karadenizli arkadaşlar. İzliyorsanız sizden yorumlarınızı ve beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Samsun, Ordu, Trabzon. Arkadaşların yorumlarını, beğenilerini, aboneliklerini bekliyorum arkadaşlar. Bakın memleketinize geldim. Ordu'ya geldim. Ordu'nun dereleri diyor ya. Biz de geldik. Oh, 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 oh. Fena vurduk ya. Evet, şanzıman seçeneğimiz olsaydı şu an 6 vites rahat kullanıyorum ben. Hey gidi Ordu hey. Abi biz işçiyik ya. Ne işçi bulma kurumundan bahsediyorsun? Hoppa. Abi geçiş benimdi ya. Yani bir saniye geç geçtik diye. Havamızı da basalım şöyle arkadaşlar bir. Adanalı yarın Ordu'da. Yükümüzü teslim edelim abi, şöyle dorsemizi bırakalım. Paramızı da alalım değil mi arkadaşlar? Evet. Nereye teslim etmemi istersiniz diyelim. Evet. Burası biraz yanaşması kolay olsaydı keşke. Bakalım şöyle bir. Bunlara çarpıyor muyuz? Evet, çarpıyoruz.
Hadi oğlum sen yaparsın ya. Evet. Çarpa çarpa bir şekilde yerleştireceğiz arkadaşlar. Uf. Bu kadar da demedik ya. Ulan sen inatsan ben seni de yedim. Seni sokacağım oraya. Evet. Olacak gibi sanki. Evet. Şimdi oldu. Devam et. Şuradan sür diyelim. Aracımızı yine şöyle meydana bir çıkaralım.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomun sonuna geldik. Hem modu tanıtmış olduk hem yükümüzü teslim ettik. Aracı indirme linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça.